Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Ladybug anarşi sunucusunu tanıtacağım. Yeni açıldı arkadaşlar. Bugün açıldı. Hemen reis geldi yanıma, bakalım ne verecek. Direkt arkadaşlar videoya girdim, sunucuya girer girmez crafting dupe var. Bugün size crafting dupe yapmayı göstereceğim. Cam açık, dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Video like atın, abone olun, bildirimleri açın. Kesinlikle bunları yapın arkadaşlar. Katıla basın, katıla basanlara klanımı alıyorum, haberiniz olsun. Sunucuda klan sistemi yok ama gelirse alırım yani. Hepsini topluyorum abi, lazım olur. Elitramı giyiyorum. Abi bunlar niye normal ya? İnsan buraya bir şey koyardı, gözünü seveyim. Kırılmazlık güç falan koyardı. Dur bakayım dupe'layabilecek miyim Elytra? altmış dört tane olacak, merak ediyorum. Stackleniyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa göreceğim. Şimdi crafting dupe yapmak için bize odun lazım. Baltam var, hemen şuradan biraz odun kazacağım. Topladım yirmi tane huş odunu, hatta artar böyle dört tane atıyorum arkadaşlar. Tam bir stack olsun istiyorum bundan. Şimdi bunların hepsini çeviriyorum. Siz hepsini çevirmeye de bilirsiniz, sıkıntı yok. Biraz daha az, biraz daha fazla olabilir ama bu seviyelerde olsun yani. Atma oğlum, atma, boşuna envanterimi kirletme benim. O bir daha geldi. Bu arada sunucuda T P A yok arkadaşlar. T P A yok yani. Koordinat verip öyle gideceksiniz birbirinizin yanınıza. Sunucuda T P A atamıyorsunuz. Fotoğraf çekilsin, ondan sonra da ben dupe yapacağım. Çekilsin fotoğrafını. Buradakilere de selam, video izliyorlarsa. Arkadaşlar videoyu bir like atın lütfen, bak like atmıyorsunuz. Arkadaşlar moral motivasyon ya. Bir like'a basın bak. Cumartesi günü sınava gireceğim arkadaşlar, üniversite sınavına. Bunun için like atın ya, hadi bakalım, tamam. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? İlk başta dupe'leyeceğim itemi yere atıyorum. Hızlı bir şekilde Q'ya basıyorum. Buradan çubuğu bulup tıklıyorum arkadaşlar çubuğa. Gördüğünüz gibi bir stack elitram oldu. Hemen buna böyle sağ tıklıyorum arkadaşlar. Burada E'ye basıp sağ tıklarsanız hepsi gelmez, haberiniz olsun. Bak dupe'lamış reis, yere atıyor dupe'ladığı şeyleri. Dupe'lama işlemi yapıyorsunuz. Şu an benim bir sürü kitim oldu. Bunlar zaten şu an kırılmazlığa falan gerek yok. Çünkü bir stack kırıldıkça bu kendini yenileyecek otomatik bir şekilde. Bu arada çubuklar yok oldu. Onları geri almam gerekiyordu benim. Almadım. O çubuklar gitti. Yapacak bir şey yok. Bakalım on dört tane huş tahtayla dupe yapabilecek miyim? Sunucunun I P'si açıklamada var. Klasik bir on iki iki lütfen abi sürüm sormayın. Bari anarşide sürüm sormayın arkadaşlar. Hadi anlıyorum. Skyblock'ta soruyorsunuz. Anarşide niye sürüm soruyorsunuz? Anarşilerin Anarşinin bir on iki iki dışında başka bir sürüm olduğunu hiç gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Gören varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben e, bir altı beş atıyorum, bir on yedi anarşi sunucusu biliyorum diye yazan olursa bakarım ben de, merak ederim yani. Çünkü bir on iki iki dışında ben hiç görmedim. Şimdi bakalım shulker dupe'layacağım. Boş bir shulker dupe'lamayayım. Hazır burada kit verdiler bana, onu dupe'lamak istiyorum. Ee, bu dupe'lamak istediğim kiti Q'ya basıp attım, E'ye bastım, çubuğa spamlıyorum ve olmadı. Çünkü neden? Ee, tahtam az. Tahtayı daha fazla arttırmam lazım. Şöyle elli tane yaptım, şu an olacaktır. Bak izleyin. Bunu atıyorum arkadaşlar Q'ya basıp. Neden olmuyor biliyor musunuz? Çünkü envanterimde var diye. Bak bunu uğraşacağım şimdi. Tekrar deniyorum. Lan ne oluyor? Creeper patlıyor. O, o patlatıyor büyük ihtimal bir yerleri. Neyse. Q'ya basıyorum arkadaşlar. Buna jitter yapıyorum. Yo, büyük ihtimal olmuyor. Lan yapmayın. Patlatmayın buraları. Yazayım. Shulker dupe nasıl oluyor? Büyük ihtimal arkadaşlar Shulker dupe'lanmasını kapatmışlar. Normalde Shulker da dupe'lanıyordu. altmış dört tane tahta lazım diyor arkadaşlar kurucu. Sanırsam altmış dört tane tahta olmayınca dupe'lanmıyor mu? Bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Harbiden altmış dört tane tahta gerekiyormuş arkadaşlar dupe için. Tamam. Tamam arkadaşlar çözdüm. Tam altmış dört tane tahta olmadığı zaman dupe'lanmıyor. Her anarşide böyle değil.
farklı olabiliyor yani. on tane olsa falan da olduğu anarşiler ben biliyorum. Bazen ne bileyim çubuklar gidiyor, bazen gitmiyor da ben öyle sanıyorum. Gitmediğini sanıyor da olabilirim. Gidiyor da olabilir e, dupe'ladığımda ama bilmiyorum arkadaşlar, emin değilim. altmış iki tane şalkırım oldu. Abi sunucuda crafting dupe var. Çok aşırı en kolay e, dupe çeşidi arkadaşlar anarşilerde. Ama T P A kapalı. Yani böyle bir mantık olamaz bence. Umarım yakın zamanda açılır. Sunucunun Discord I P'si açıklamada var. Siz de gelip oynayabilirsiniz. bir on iki iki yine söylüyorum ben yorumlarda soracaklar için. Anarşi sunucusu. V S var mısın koçum? <laughs> Yok arkadaşlar, benim hilem kötü. Bu nor-, normal kılıç değil mi? Aynen, darbe beş falan var. Bunlar şey end crystal'ıyla V S atacağız burada. İllegal itemler yok arkadaşlar sunucuda. Huni dupesi var. Nasıl yani? Lava dupe mu? Lava dupe mu varmış sunucuda? Sanırsam lava dupe oldu arkadaşlar. Huni dupe dediği. Emin de değilim. Görüyorsunuz spawn'a bir sürü şalkır koydum arkadaşlar. Gelin bu şalkırları alın. Yok, şalkır ve Huni ile oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Huni'li bir tane e, yeni şey bulmuşlar, büyük ihtimalle dupe sistemi bulmuşlar. Sürekli yenileri bulunuyor ya dupelerin. <laughs> Yine ilk defa bu arada olmayacak değil mi dupe? Çünkü odun yok. Bir stek odun lazım. Peki odun dupe'layabiliyor muyum? Büyük ihtimalle her şeyin dupe'unu yapabiliyorum arkadaşlar. Bakalım. Bir daha şu içinde yok değil mi hiç? İnsan buraya bir odun koyardı abi. Neye gerek yok mesela? üç e, tane şey gerek yok obsidiyene. Bir tanesini çıkarıp insan buraya bir odun koyardı ya. Yok arkadaşlar, hiç anlayış yok. elli sekiz tane oldu, yetmez. Bir stack lazım. Bakayım game mode'da mı? Değil. Bu kurucu arkadaşlar. K Z sanırsam kurucu olması lazım. Bana Discord'dan yazan oydu çünkü. Lan hayır. Kaç kaç kaç, beni patlatacak bak reis. Ama bende otomatik totem olduğu için ölmedim. Hadi bakayım. <laughs> Ceza yaptı abi. <laughs> Beni patlatacaklar ya. <laughs> Oğlum ben patlar mıyım lan? Patlarım orada, çaktırmayın. Şunları alayım abi şuradan. Eğer setler duplansaydı o zaman altmış dört tane setimiz olurdu ve ölmezdik. O yüzden illegal itemler gerekiyor abi. Crafting dupe'un olduğu sunucuda bence illegal itemler şart da kapatmışlar ama gene de bence olması gerekiyor. Bu Donatör tagı falan da varmış arkadaşlar. Yani sunucuda V I P'de alabiliyorsunuz. Bilmiyorum, V I P'de yazayım. V I P'de. Ne diyor? Kaçma. Odun getiriyor. <laughs> Reis ya. T P var mı? T P eklenecek. Eklenecekmiş. Abi bu kadar zor olmamalı ya T P eklemek. Domuzlar var burada. Tak atıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Daha beş falan var çünkü. Yani bayağı bir vuruyor. Anarşi oynayabilirsiniz. beş kişi T P S on dokuz abi. <laughs> on dokuz doksan üç. beş kişi de bence yirmi T P S olmalıydı ya. Neyse abi, odun lazım mı? Yok. Sunucuya gelin. Hepinizi bekliyorum. Bak orman biyom bulduk. Gezeyim. T N T kiti olan. Lan ben nereye gidiyorum bu arada? Doğru, T P yok değil mi? Tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. T P yok. Ben kendi kafama göre gidiyorum. Neredesin? Bakayım şimdi, gitmeye çalışacağım yanına. yüz otuz üç bu tarafta. altı yüz altmış sekiz bu tarafta. Gideyim bakayım arkadaşlar. T N T kiti lazım. Patlatalım biraz dünyayı. Daha kimse patlatmamış. Sunucu yeni açıldı, haberiniz olsun. Biraz daha şöyle gideceğiz. Tamam. yüz otuz üç değil mi? Aynen yüz otuz üç. Şöyle böyle bir yer abi. Buradan gideceğiz direkt, karşımıza çıkacak zaten. Bak burada. Hadi bakayım direkt. Nokta atışı bulduk abi. Ver kit ver. Ne yapıyor? Dupe'luyor mu? Ne yapıyor? Dupe'layacak herhalde. <laughs> Dupe'lasın bakayım. Hadi bakayım, dupe'ladı. Benim envanter dolu, buraya boşaltayım bunları. Bu dursun abi. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bir tanesinde Bunu da at abi, buna da gerek yok. Koydum mesela. Güzel. Şimdi hepsini alamayacağız değil mi? Bunu at abi. Şimdi bir envanter temizliği yapmamız lazım arkadaşlar. Odun kalsın. Kristalleri falan at abi, kullanmayacağız zaten. At bunu da at. dört tane olsa yeter abi, abartmaya gerek yok. Bunları da at, bunları da at. At beş tane olsun. Garanti olsun. Kazma dursun. Gerisine de full T N T abi. Bunu da şöyle atayım şuraya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım izleyin. Bir tane çakmak aldım, yeter. Çok bile. Shift. Neydi bunun ismi? Altına blok koyma hilesi neydi? Ha, scaffold, scaffold. Tamam, scaffold'tu bak. Demeden önce arkadaşlar aklıma geldi zaten. Sıkıntı yok, biliyordum. Çaktırmayın. Şimdi bak açtık hileyi, tamam mı? Şimdi dünyayı patlatacağım, hadi bak. Gidiyorum arkadaşlar. Enes abi V S var mısın? Videoda güzel gözüksün. Ya illa V S atmak istiyor. Yazayım. Hile dandik. Benim hilem yok arkadaşlar. Varsa bildiğiniz hile bana kesinlikle Discord'dan D M'den atmayın abi. İndirmem. Discord D M'den hiçbir şey indirmem. Bana Discord D M'den link atmayın. Tıklamam da. Çünkü Discord güvenli platform değil. Siz de tıklamayın D M'den gelen şeyleri. Zaten son zamanda bayağı bir hackleniyor Discord. Neyse, konumuz bu değil abi. Like atın, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Sunucuya gelin. Ben ufaktan videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Büyük ihtimal bunlar patlamayacak çünkü çok tepeye yaptık abi. Biraz da aşağı doğru yapmamız gerekiyor derken yukarı doğru çıkmam peki. Okey, şöyle tamamlayayım şuraları da bunlar patlasın herhalde, patlar bakalım. Şimdi patlatıyorum arkadaşlar. Çok fazla koymadım yani, o kadar boşalttım ama olsun. Bir yandan da koyuyorum, görüyorsunuz. Hadi bak. Patlamadı tabii ki de. Şaşırmadık abi. Umarım patlar. Lan o da patlatıyor. Abi ben patlatacaktım ama. O patlattı ya. Olsun, canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Spawn'ı bu şekilde patlatıyorum. Sunucuda T P A yok ama gelecek yakın zamanda, haberiniz olsun. Sunucuya gelin, I P açıklamada yeni anarşi sunucusu arkadaşlar. Yeni nesil. Niye koyulmuyor lan? Ha, koyuluyor. Patlatıyorum bir yandan da. Sunucuya login olmuyorsunuz arkadaşlar. I P kaydediyormuş. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ben girdim baktım. Register falan yok. Direkt sunucuya girdim, oynamaya başladım. Siz de gelin oynayın arkadaşlar. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.